Yönetir. Zihninizi yönetir. Sürekli güdüler. Yani su damlası gibi her gün damlaya damlaya sabunu deliyor biliyorsunuz. Her gün sizi aşılar. Fikir aşılar. Fikir aşılar, fikir aşılar. Siz ne yaparsınız? Bu aşılanan fikirleri artık bunlar doğru, babam doğru söylüyor ya da şu doğru söylüyor düşüncesi haline getirirsiniz. Ve bunu kendiniz doğru düşünce olarak hayal etmeye başlarsınız. Aslında siz bunu kendiniz yaratırsınız ama onun yaratmak istediği şeyi yapmış olursunuz. Burada irade yine sizdedir ama sizi güdülemesine izin vermişsinizdir. Bakın aradaki fark bu.
Deniz'in mesajını kaçırdım. <laughs> Yani yazarsa tekrar bir tanesini buldum ama.
Evet.
Halacı Mansur'un noktası felsefesinden bahseder misiniz diyor.
Şimdi konular çok dağılıyor. Şu an özle ilgili lütfen sorarsanız onu da başka bir video yapalım. Çünkü bazı konular çok geniş. Hallacı Mansur o da ansiklopedilere sığmayacak genişlikte bir varlık. Çok da güzel anlatımları var. Ama şu an bile konumuz çok farklı yöne kaydı. Biz öz, ana kaynak ve bununla ilgili şeyler konuşuyorduk. Arada yine bakın zihinde böyle biliyor musunuz? Hep size anlatıyorum ya. Zihin alır fasulye yaparken sizi halanızın tenceresine götürür diye. Şu an geldiğimiz noktada bu bakın. Birbirimizin zihninden alışveriş yaparken ben de sizleri kırmayayım diye cevap vermeye çalışıyorum.
Tamam hocam, onu ayrı bir gün geniş alabiliriz demiş.
Ya o belki bir değil, belki birkaç video gerektiren bir olay.
Hı hı.
Şimdi ona girersek attığımız başlık öz. Şu an düşünce gücüyle ilgili sorulara cevap veriyorum. Ancak bağlantılı yeni gelen kişiler olduğu için de kırmamak adına söylüyorum bunları.
O zaman Deniz için ayrı bir <laughs> yaparız.
Evet, sizin için ayrı video gerekirse videolar yapacağız.
Çünkü sürekli o takip ediyor.
Hı hı.
Desarç, hocam yıllardır kişisel gelişim teknikleri kullanıyorum, kitaplar okuyorum, hayallerimi kuruyorum, evrene de sorular soruyorum ama hayatımı bir türlü değiştiremiyorum. Nerede hata yapıyorum?
Yanlış yere sorular soruyor arkadaşımız. Evrene soru sorulmaz. Soru kendinize sorulur. Bakın öz, işte başlığın amacı oydu. Anlatmak istediğim kavramları ilk önce öğrenmemiz gerekiyor ki onu nasıl kullanabileceğiz? Yani sistemde ne nedir? Nasıl çalışır? Nerede harekete geçer? Nerede ne yapar? Bunları bilmemiz gerekiyor. Yani şey gibi düşünün. Hepimiz araba kullanıyoruz. Frene basmak yerine direksiyona basıyoruz. Niye? Hocam direksiyona bastım durmadı. Abi fren aşağıda. Yani direksiyon ve pedal bildiğimiz bir şey olduğu için çok saçma geliyor bize. Ama evrenden isteme tabiri de bana saçma geliyor. İlk zaman ben de evrenden istiyordum. Bana gelsin, sen gelin. Aynı şeyi yapıyordum. Bakın bu öğrenim süreçlerinde tabii ki insanlar ne yapıyor? Ben de yaşadım bunları. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsunuz, okuyorsunuz. Herkes yazıyor.
Ama ne yazıyor? Ne biliyor da yazıyor? Kendi bildiğini mi yazıyor? Oradan aldığını mı yazıyor? Yani başkasının şarkısını mı söylüyor? Bunlar önemli. Bakın benim anlayışıma göre olan kısmını anlatayım. Evrenden bir şey istemezsiniz. Şu öz olayını anlatırsam biraz sabır ederseniz lütfen sorularınızı bekletin. Ben özü ve insanın çalışma sistemini bir anlatayım. Kısaca anlatayım. O kadar uzatmayayım madem çok soru var. Bunu bir anlatayım. O zaman bu soruların da cevabını almış olacaksınız zaten. Ana kaynak dedik, öz dedik. Öz her yerde mevcut olan potansiyeldir. Olmayı bekliyor. Yaratıcı dediğimiz. Aslında izin verendir. Her yerde mevcuttur. Yaratma iradesini şu an insan olarak gördüğümüz bizlere vermiştir. Sırf bize değil, evrende birçok varlık var. Şu an tabii insan bedeniyle görünüyoruz. Neden böyle görünüyoruz? Şey gibi düşünün. Beden, form, bir araba düşünün. Formumuz bir araba. Bize ait olan öz, yani şu bedeni canlı tutan, bu bedeni çalıştıran güç unsuru bizim öz kaynağa bağlı olan özümüzdür. Yani bu arabanın şoförü şu an benim. Seninkinin de sensin. Ancak ben bu arabayı kullandığım vakit bu bedene girdiğimde aslında o kadar yüce bir varlığım ki özün sahip olduğu güce ve iradeyi bana verdiği, özgür irade olarak kullanma yetkisi verdiği bir varlığım. Bu bedene girdiğimde sınırlı bir beden, çünkü titreşimimizi çok düşürerek bu bedene girmek zorundayız. O kadar yüksek bir titreşim hızındayız ki varlık olarak. Ama buraya girmek için zipliyoruz yani kendimizi. Küçücük sıkıştırıp bu bedene giriyoruz. Girdiğimiz anda tabii bu bedenin, o az önce anlattım ya videonun ilk başında, binlerce yıldır unutturulmuş o yetileri genetik kodlarına kaydolduğu için bu beden normal yiyip içip yaşayan, üreyen, ölen bir varlık düşüncesi oturmuş. Böyle olduktan sonra ne oluyor? Şu an mevcut bütün insanlık kendisini aciz, biçare, toplumun içinde kaybolmuş, para peşinde koşturup karnını doyurmak için bir lokma ekmek kazancı içinde yaşayan, çoğu da yaşayamayıp ölen, hatta savaş vesaire daha bir sürü şey var. Sıkıntı içinde yok olup giden bir yapı görünümünde. Yani kendinin ne olduğunu bilmiyor. Kendisi ne? Öz kaynağın, yaratıcı kaynağın bize özgür olarak verdiği iradesini kullanabilme yeteneğinin kendinde olduğunu bilmiyor. Çünkü artık şu durumda öyle biliyor. Öyle öğretildi. Herkes de öyle biliyor. Bunu bilin arkadaşlar. Bu irade sizde. Evrende değil. Bilmem ne moral evi uyumlamasında değil. Şunun bilmem neyinde. Bende sertifikalar dolu. Aklınıza gelebilecek her türlü sertifikalar. Verdiğim sertifika eğitimleri de var. Artık onları da yapmıyorum. Yapılması gereken tek şey. İçe dönün. Kendinize dönün. Ve içinizde bir ses var. Çok az. Şu an çok böyle fısıltı bile değil. Yani duydu duyamadın şeklinde bir ses var. Onu duymaya çalışın. Özünüzün sözü. O size sürekli bir şeyler fısıldar. O nasıl fısıldar? Duyu ve duygularınızla fısıldar. Herhangi bir olay yaşadığınızda ya da bir yere gittiğinizde ya da birisiyle tanıştığınızda içinizde bir şey oluşur. Şöyle, onun tam ismi yoktur da genelde şey deriz. İçimde bir sıkıntı oldu ya. Burayı sevmedim mi? Niye? Bilmiyorum. Gidin oradan. O öz sizinle konuşuyor. Ya da birini görürsünüz. Kim olduğu hiç önemli değildir. İçinizde böyle bir heyecan, bir mutluluk oluşur. Özünüz sizinle konuşuyor. Diyor ki doğru yerdesin, doğru insandasın. Bunu hissetmeye başlayın, uygulamaya başlayın. Bir zaman sonra ne olacak biliyor musunuz? Özünüz artık sizinle zaten hep öyle bir senkronizasyon içinde çalışıyor. Sürekli hep sizinle. Olmasa zaten siz olmazsınız. Ama siz onu bilerek, bakın inanarak değil, bilerek, her zaman sizinle olduğunu duyarak, hissederek yaşar hale geleceksiniz. Bir zaman sonra onunla konuşuyorsunuz. Ama böyle kelimeler değil o. Onun bir dili yok. Yani sadece biliyorsunuz. Herhangi bir şey hakkında bir şey öğrenmek istediğinizde artık kitap okumanıza gerek kalmıyor. Tefekküre dalmak derler ya. Oturuyorsunuz, soruyorsunuz. Bu nasıl olabilir ya da nasıl olur? Ya o anda geliyor ya da gelmiyorsa da zorlamıyorsun. Yani her şeyi olağan şekilde yaşıyorsun. İnanın bana hemen